Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Siyasete rüya katmak. Seçim süreci tanıklığımı sembol bir sözcükle ifade etmek istesem, tahayyül, derim. Dilimize Arapçadan geçen, tahayyül, hayal sözcüğünden türetildi. Ki bu açıklama kısır kalıyor. Çünkü, Fransız felsefeci Gilles Deleuze'ün harika tespiti var. Tahayyül gerçek olmayan değil, gerçek olmayanın gerçekten ayırt edilemezliğidir. Sadece seçim vaatleri vesaire değil, toplumsal hayatımızın öznesini de bu tanım oluşturuyor. Gerçekler üzerine değil, algı fantezi üzerine kurgu hayat inşa ediliyor. Ki, inanç ağırlıklı toplumlarda bunun alıcısı çok oluyor. Ardından karşımıza şu çıkarılıyor. A B D popülizminin dayatması olan, nicel, sayısal büyüklüğün en değerli olduğu algısı. Düşüncenin bile ölçüsü sayısal idi, kaç kişi takip ediyor ki? Sizin entelektüel arayışınızın karşısına çıkarılan da budur, marjinal, aykırı. Evet, hakikat ancak kitleler tarafından kabul görürse gerçekti. Çoğunluğa uymayan veya gruptan, aforoz edilen ise kaybedendi. Bu grubun aradığı, iyi güzel değerli, değildi, sadece faydalı olandı. Ki, faydayı arama arzusu zamanla gerçeklikle bağını koparan tutkuya dönüştü. Tahayyül anlayışı ülkeye A K P'den bulaştı. Heyhat, A K P'ye karşı olanların, tıpkı A K P gibi dayatmalarına tanıklık ediyoruz. Fransız sosyolog Jean-François Bayart, Kimlik Yanılsaması, kitabında sanki, bizim mahallenin ruh halini yazdı. Sakın insanlara tek tutkuya böylesine kör bir bağlılıkla kapılarak, en kıymetli çıkarlarını tehlikeye attıklarını söylemeyin, duymazlar. Başka yere baktıklarında ellerinden kaçan özgürlüğü onlara göstermeyin, görmezler. Oysa, diyor Bayart, tahayyül denen kurutma kağıdı, bütün toplumlarda siyasal eylemin mürekkebini emmektedir. Bunun açıklaması A B D'den dünyaya yayılan tahayyülcü, çıkar öğretisi idi. Neoliberalizm buna, tuz biber ekerek, daha da acılaştırdı. İnsanlar hakikati istemeyen, sağır ve kör yapıldı. Onu mutlu edecek, hakikati, duyar ve görür oldu sadece. Tahayyülüne uymayana düşmandı. O, rüyasına, simgesel seçim pazarlamasına inanmakta ısrarcı. Evet, tahayyülle, yeni siyasal toplum oluşturuldu, bu bilinç dışının egemenliğidir. Hayali, tiyatroya dönüştürülen bu siyasi oyuna yenik düşmek değil, bununla mücadele etmek erdemdir.
Keza, bu seçim süreci şunu da gösterdi. Ötekini kullanarak, kendini yapmanın, tanımlamanın salgın hastalığa dönüşmesi. Yani, kötü çirkin kirli düşman gördüğü karşıtı üzerinden, kendi üstünlüğü gösteren kimlik seçerek, siyasi cemaatini belirlemek. Tüm her sorunların sebebini kültürel görmek gülünçtür ama ülkemizin realitesi de budur. Yeni değildir, siyasal tutkuların mücadelenin kısırlaştırılması kırk yıllık neoliberal popülist stratejinin sonucudur. Deniyor ki, duyguların sömürüldüğü bu tahayyüle siz de kapılın. Biz fikir aramıyoruz, yeninin nasıl inşa edileceği ile ilgilenmiyoruz, tek amacımız ne pahasına olursa olsun, ötekini yenmek. İnatla sizi, gerçek ile sahte arasındaki, gri noktaya çekmek istiyorlar. Oysa, hayatını mesleğini akılcılık üzerine kuranların, yeniyi arayışından geri adım atmayanların bu yüzeyselliğe uyumu imkansızdır, aksi durumda bu kendini inkar etmek olur. Yenilen yok mu? Olmaz mı? Kendime şunu sorardım. Bizde entelektüel niye çok az çıkıyor? Bu soruyu, düşün tembelliği, vesaire ile açıklardım. Şimdi, cesaret eksikliği, diye yorumluyorum, entelektüel sorgulama yerine geniş yığınların kabulünü almak, mahalleye, güruha yenik düşme kolaycılığı. Değer verdiğim kimi köşe yazarlarını okurken inanamıyorum, bir kez daha anlıyorum ki, iflah olmaz teslimiyet bizim topraklarımızın, tarihsel hastalığı. Ne yazık ki Cumhuriyet'in burjuva aydını, ergenliğini aşamamış, reşitliğe ulaşamamıştır. Bu seçimin bize gösterdiği realitelerden biri de budur. Bu yazı Soner Yalçın'ın yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.